Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Bakalım 2025 yılı kişisel zodyağınızda size neler getiriyor olacak? 25 Mayıs'tan itibaren yükselen yöneticiniz olan Satürn Koç burcuna geçiyor. Bunun anlamı daha cesur, daha iddialı, daha yürekli başlangıçlar yapmanız için sistemi sizi destekleyecektir. Artık daha kuvvetli ve kararlı bir şekilde hayat yolculuğunuzda adımlar atabilirsiniz sevgili kovalar. Kuzey ay düğümü ikinci evinize geçiyor olacak. Bunun anlamı artık kendi paranızı kazanmanız gerekiyor. Başkalarından size hayır yok. Yaklaşık olarak 1,5 yıl boyunca sistem kendi paranızı kazanmanız, kendi yeteneklerinizi kullanmanız, krizlerden uzak durmanız, krizleri görmeniz ve krizlere karşı zamanında adım atmanız, aynı zamanda da kendi yeteneklerinizi kullanarak para kazanmanız için sistem sizi destekliyor olacak. Belki kendi işinizi de kurabilirsiniz önümüzdeki 1,5 yıl boyunca ve muhtemel bir iş değişikliği yapma arifesindesiniz sevgili kovalar. Jüpiter 10 Haziran'dan itibaren kariyer ve çalışma evinize girecek sevgili arkadaşlar. Çalıştığınız ortamda bolluk, bereket, huzur ve uyumu size getirecek. Belki bir yükselme, belki bir terfi, eğer çalışmıyorsanız belki bir işe girme gibi konularda 10 Haziran'dan itibaren bir yıl boyunca destekleneceksiniz sevgili kovalar ve yükselen kovalar. 29 Mart'ta 3. evinizde gerçekleşecek olan güneş tutulması size bazı eğitimler almanız, yeni bir network kurmanız, sosyal çevrenizi geliştirmeniz veyahut da yakın yerlere taşınmanız veyahut da anlaşmalar, sözleşmeler gibi konularda bazı başlangıçlar yapmanız için sizi destekliyor olacak arkadaşlar. 21 Eylül'de 8. evinizde gerçekleşecek olan güneş tutulması ortaklı paralarla ilgili bazı başlangıçları gündeminize getirecek. Belki bir kredi çekerek bir yatırım yapabilirsiniz, ev alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz, uzaklarda bir yatırım yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Belki eşiniz varsa, eğer evliyseniz eşinizin bir iş değişikliği veyahut da sizin kendinizin bir iş veya para alanınızda bir değişiklik olabileceğini anlatır. 2025 yılı size bolluk, bereket ve güzelliklerle gelsin.